Evet sevgili Oran Analiz TV ailesi, bu videomuzda da ilk yarı 1 oranlarını inceleyeceğiz. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz ki ilk yarı 2 idi. Bunlar neydi? Kapanış oranlarıydı. Kapanış oranlarına nereden bakabilirsiniz arkadaşlar? Videonun açıklama kısmında Arşiv Maçkolik'in hemen linki var açıklamada. Bunları oradan görebilirsiniz, kapanış oranlarını. Kapanışlarda maç başladıktan 5 dakika sonra ya da 5 dakika önce inceleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden isteklerinizi yorum olarak bekliyorum. Dediğim gibi sistemimizi kurduk ve her gün çift videoyla öğlen 12 ve akşam 6 şeklinde çift videoyla yolumuza devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen Excel ekranına geldiğimizde biliyorsunuz ki size 1000 kişiye özel bir kampanya yaptık ve 500 TL dedik. Ömür boyu üyelik. Bakın ömür boyu bu Excel'leri kullanabilir ve maçları görebilirsiniz. Ömür boyu üyeliği 500 TL yaptık ama sadece 1000 kişiye özel arkadaşlar, sezon öncesi. Katılmak isterseniz şurada bakın tepemde bir numara var. Oradan WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi Excel'imizi açtığımızda arkadaşlar ekranlarda da gördüğünüz gibi ilk yarı 1'e geliyorum. Bakın yine son 10 gündeki karşılaşmalardan hemen tek bir oranla başlayayım. Son 10 günde 2.95, ilk yarı 1'de 2.95 sadece 3 kere. Gördüğünüz gibi 3 kere açılmış. Ama nasıl gitmiş? Deplasman 1.5 üst, 2.5 üst. Bakın ne kadar güzel. Açıyorsunuz Excel'i. Arkadaşlar canlı maç oynanıyor. Arşiv Maçkolik'ten oranına baktınız. İlk yarı 1 oranı 2.95. Yazdınız 2.95'i. Maç 0-0 ya da ilk yarı 0-1 diyelim ki. Hem deplasman 1.5 üst değerlendirebilirsiniz. Hem maçı 2.5 üst değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar olayı bu Excel'lerin. Excel'de gerçekten öyle eğitimler hazırladım ki yani gruba gelen arkadaş zaten eğitimi görüyor ve kazanmaması mümkün değil. Bakın mümkün değil kazanmaması. Daha ligler başlayınca iddaa tahminleri videosu da yapacağız. Göreceksiniz. Ama o zamana kadar bu kampanya kalır mı bilmiyorum. Dediğim gibi 500 TL kampanyası ömür boyu. Ne dedik? 2.95 ilk yarı 1'de. Hemen bir tane daha oran verelim arkadaşlar. 2.07. İlk yarı 1'de 2.07. Burada da 6 tane maç açılmış. Kapanış yani kapanmış. 6'sı da 1 bitmiş. Ne dedik? İlk yarı 1'de 2.07. Varsa maç sonucu 1 bitiyor. Arkadaşlar Sizce tesadüf olabilir mi? Bakın 5'inde, 6'sında, 7'sinde, 9'unda ilk yarı birine ne zaman 2.07 verilirse hepsi bir bitmiş. Yani artık bıraksınlar bunları. Bizimle dalaşmayı da bıraksınlar. Bazı yorumları görüyorum. Artık sallamıyorum bile o yorumları. Sizlerden yorum bekliyorum. İsteklerinizi arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Bakın şimdi yeni bir oran daha verelim. 2.57. İlk yarı 1'de 2.57 arkadaşlar. Bu da mı tesadüf? Hadi buna da tesadüf desinler. 3 tane maç oynanmış. 3'ü de maç sonucu 0 bitmiş. Bakın bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bakın tesadüf değil. Tabii ki hepsi gelecek diye de bir şey yok. Gelmeye de bilir. Ama bizim imkanlarımız, yani şu anda bunu kullanmamızın amacı ne olabilir? Yani %100 değil, %90 ne olabilir? %95 ne olabilir? Şimdi burada 1-0 yeniliyor. Diyelim ki ev yeniyor 1-0. Bakın ilk yarıda 3-0 önde bitirmiş ev sahibi. Son maçta. 0 bitiyor. Aa, deplasmanın golü alınabilir. İşte deplasman 1.5 üst alınabilir. 0-0 alınabilir. Yani bunları işte bu yüzden Excel'in canlı bahisi kapanışlarda bu yüzden var arkadaşlar. Excel oran analizi bu yüzden var. Bunların aynısını açılış Excel'inde de yapabiliyorsunuz. İlk yarı 1, ilk yarı 2, toplam gol, ne ararsanız var arkadaşlar. Takım analizi de var. Bakın takımları da analiz edebilirsiniz. Biz dün PSG'de maçı analiz ederken bayağı bir çalıştık. Ekibimize dedik, yani grubumuza dedik ki 1 ve 2.5 üst. Başka bir sonucu yok o maçın arkadaşlar. 1 ve 2.5 üstü. Nasıl geldi? Biz gene kazandık. Bugün ne yaptık? Bir liste verdik. Bugün tek maç ya da kombin vermedik. Bir liste verdik. Onu da grubumuza katılan arkadaşlarımız görüyor zaten. Sizi bir gruba alıyoruz ve gruptan 3 günde bir güncellenen Excel'leri indiriyorsunuz. Kampanya bunun için var. Yani o 500 TL'nin içinde maçları ve Excel'leri kullanıp görebiliyorsunuz. Hem cep telefonunda hem bilgisayarda. Ne dedik? İlk yarı 1'deki 2.57 dedik değil mi? 0 bitiyor. Buyurun. Şimdi yeni oran verelim. 2.19'da başlıyorum. İlk yarı 1'deki 2.19 arkadaşlar. Notlarınızı ekleyin. 2.19, 2.34 ve 2.76.
2.76. Ne dedik? 2.19, 2.34, 2.76. Son 10 günde oynanmış maç sayısı 11. 10 tanesi ne dedik? %90. Bakın arada sekmeler olabiliyor. Son 10 günde oynanan bu 3 orandaki maçlardan sadece bir tanesi sekmiş. Gerisi hepsi karşılıklı gol var gelmiş arkadaşlar. Buyurun. Görüyorsunuz zaten. Şimdi tekrar devam edelim. Bakın bu kampanyayı değerlendirin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Asıl güzel bu oranı sevdim ben. İlk yarı 1'de 2.02 ile başlıyorum. 2.02 ve 2.15. 2.02 ve 2.15 iki tane oran. 2.02, 2.15. Son 10 günde 6 tane maç açılmış. 6 maçın 6'sı da ilk yarı 1.5 üst bitmiş. Bakın bu da gece oynanmış. Dinamo maçı gördüğünüz gibi. Aragua maçı. Neymiş? Kapandığında oran 2.02'ymiş. Pat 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 1.5 üst gelmiş. Bu arkadaşlar olayı bu. Excel'lerin olayı bu. Bunlar kapanış oranı. Bunları canlı bahislerde çok güzel kullanan dostlarımız var grupta. Eğitimleri de izledikten sonra. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar ne dedik burada ilk yarı 1'de 2.02 ve 2.15. İkisi de 1.5 üst geliyor dedik ve ana ekranımıza döndük. Arkadaşlar burada elimizden geldiğince sizlere bu sene çok güzel rakamlar kazandırmaya çalışacağız. Sizlerden istediğimiz sadece abone olup videoları beğenmeniz. Bakın tam şurada bir tane kanala abone ol butonu var. Basın arkadaşlar, tam buraya basın. Abone olun bir, beğenin. İsteklerinizi bir yorumlayın bakalım. Ben mi göreyim, bir yorum yazın. Desteklerinizi bekliyoruz diyelim. Ve bu videomuzu da böylece bitirmiş olalım. Yarın sabahki videomuzda daha farklı bir yayınla sizle olacağız. Görüşmek üzere.